Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühel aziz. Her şeyi tahrik eden zerrat-ı müteharrikenin muayyen hadlerine kadar hareket ettikten sonra tevakkuf ve durmalarına dikkat eden adam anlar ki her şeyin hududunda daima harekette bulunan zerratı durdurup geri çeviren bir hudut bekçisi vardır. O zerratı taşımaktan men ediyor, taşmaktan men ediyor. O bekçi ise muhit bir ilmin tecellisidir ki o tecelli kadere, kaderde miktara, miktarda kalıba tahavvül eder. Demek her şey içerisindeki zerrata bir kalıptır. İlem eyyühel aziz, her şeyi tahrik eden zerrat-ı müteharrikenin muayyen hadlerine kadar hareket ettikten sonra tevakkuf ve durmalarına dikkat eden adam anlar ki her şeyin hududunda daima harekette bulunan zerratı durdurup geri çeviren bir hudut bekçisi vardır.
Bu kaderin ispatı yani. Tabii. İşte zerrat, yani atomlar zerrat, atom. Devamlı hareket halinde. Değil mi? Gitmesi lazım mesela şimdi. Şu parmağın böyle uzaması lazım sürekli. Niye, niye burada durmuş? E niye bu sağa sola taşmamış? Demek ki burada ne var? Bir kalıp var. Değil mi? Nasıl beton dökerken kalıp koyuyoruz değil mi? Betona göre döküyorlar. Sağa sola taşmıyor. Taşma kelimesi betona bakıyor yani. Evet. Taşmaması için kalıp koyuyorlar. O zaman ne oluyor? O kalıp bırakmıyor o çimento sağa sola gitsin. Belli bir şekil alıyor orada. Öyle mi? Yani şimdi peki bunun kalıbı nerede yani? Yani şu etler niye sağa sola gitmemiş de böyle şurada da durmuş? Niye bu şekil almış? O zaman diyor ki maddi kalıp olmadığına göre manevi bir kalıp olması lazım. Manevi kalıp ne oluyor? Kader oluyor. Değil mi? Kader. Yani Cenab-ı Hak bu parmağı şu uzunlukta takdir etmiş.
Evet.
Değil mi? Şu miktarda takdir etmiş. Ondan sonra efendim söyleyeyim. İşte manevi kalıba zerrat geliyor. Sağa sola taşmadan bu parmak oluyor. Her şey buna kıyas edilebilir. Yani bu şeyin kaderin ispatı burası. Hmm.
O zerratı taşmaktan men ediyor.
Hı.
O bekçi ise muhit bir ilmin tecellisidir ki,
Ha, ilim biliyor, ilim gerektiriyor ki bu parmak bu kadar olsun, bu uzunlukta olsun değil mi? Ha.
o tecelli kadere,
Onun için bu miktarı buna tayin etmiş o ilim.
kader de miktara,
Bu miktar bir et kemik lazım buraya. Ha.
miktar da kalıba tahavvül eder.
Sanki manevi bir kalıp var. Etler oraya girmiş, kemikler ona göre şekillenmiş. Sağa sola taşımamış.
Demek her şey içerisindeki zerrata bir kalıptır.
Kalıptır.
İlem eyyühel aziz, Kur'an'ın ayetleri birbirini tefsir ettiği gibi bu kitab-ı alemin de bir kısmı diğer bir kısmını izah ediyor.
Tabi Risale-i Nur'un bir özelliği de bu yani. Yani kainat kitabıyla Kur'an arasında ilgi kuruyor yani. Değil mi? Çünkü kainat da Cenab-ı Hakk'ın kitabı, Kur'an da Cenab-ı Hakk'ın kitabı diyor değil mi Risale-i Nur'da? Peki kainat, efendim söyleyeyim, irade sıfatından, kudret sıfatından gelmiş bir kitabı. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'de kelam sıfatından gelmiş bir kitabı. İkisi de Allah'ın kitabı olunca birbirine yapıyorlar, tefsir ediyorlar. Üstad Kur'an'ın tarifini yaparken nasıl diyor? Şu kitabı Kevir Alemin bir tercüme ezeliyesi. Yani kainat kitabını Kur'an tefsir ediyor. Ya. Şimdi böyle bakınca o zaman kainata ne oluyor o zaman? Ulum diyor, hikmet oluyor değil mi? Tabii. Fenni ilimler hikmet oluyor. Nasıl Kur'an-ı Kerim'in tefsirler yazılmış? Değil mi? Bilim adamları da kainat kitabına tefsir yazıyorlar. Öyle değil mi? Yani bu manada baktın mı? İşte İslam'ın ilme karşı olması düşünülebilir mi? Çünkü İslam, Kur'an Allah'ın kelamı, kainat Allah'ın kitabı. Yani o ona zıt nasıl düşer yani? Değil mi? Bunu Üstad çok işliyor bu mevzuyu yani. Mesela Kur'an bir tek ayetine nazire getirilmez. E bunun da örneği kainatta var. Değil mi? Kainatın bir tek ayetine nazire getirilemiyor. Değil mi? Bir insan yapılamıyor, bir deve yapılamıyor, bir güneş yapılamıyor. Değil mi? Nasıl güneşte nazire getirilmiyorsa ve şemsi ve duha, Şems suresine de nazire getirilmez. O katiyettedir ama biz bilemiyoruz başka yani. İlmimiz, belagata efendim, e, şeyimiz ne diyorsunuz ona? E, hayır, o, o ilmin vukufiyetimiz tam olmadığı için e, onu tam anlamasak ehli anlıyor bunu yani. Üstad ispat etmiş İşaret İşaret tefsirinde bir ayet alıyor. Sonra yirmi beşinci sözde bir ayet alıyor. Bu ancak Allah kelamı olabilir diye ispat ediyor. Değil mi? Kelime arası münasebet, ayetin önceki ayetle münasebeti, sonraki ayetle münasebeti, bilahir. Yani bunu Üstad çok işliyor yani. Kainat Kur'an münasebetini. Burada da başka bir cephesini işliyor. Evet, şimdi burada ne işliyor bakalım?
Evet.
Kur'an'ın ayetleri birbirini tefsir ettiği gibi bu kitab-ı alemin de bir kısmı diğer bir kısmını izah ediyor.
Hı.
Mesela maddiyet alemi Cenab-ı Hakk'ın envar-ı nimetini cezbetmek için hakiki bir ihtiyaç ile şemse muhtaç olduğu gibi
Ha, şimdi maddi, değil mi? Maddiyet alemi güneş olmasa görülmez, bilinmez değil mi? Bir güneş lazım ki bize maddiyet alemi göstersin. Öyle mi? Ha, böyle olduğu gibi
alem-i maneviyat dahi
ha, bir manevi güneş de lazım ki peygamber işte, peygamberimiz.
rahmet ilahiyenin ziyalarını almak için şems-i nübüvvete muhtaçtır.
Ha, ha, bize kainattaki manaları göstersin o da. Değil mi? Yani niçin yaratılmış, ne mana ifade ediyor, hangi esmaya mazhar, insan necidir, nereden gelip nereye gidiyor. Değil mi? Bütün bu manaları şems-i nübüvvet, nübüvvet güneşi olmadan biz anlayamıyoruz yani. İşte anlayamadığımız belli. İnsanın tarihi ortada, felsefe tarihi ortada. Değil mi? Bu, bu sorulara cevap verilememiş. Ancak Kur'an'la, semavi kitaplarla verilebilmiş. Ha. Peki, sen de oku.
Binaenaleyh Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvveti
Heh. Peygamberimizin peygamberliği
şemsin kat'iyet ve vuzuhu derecesinde kat'i ve vazıhtır.
ne güzel. Kainatta güneş neyse maneviyat aleminde Peygamberimiz o.
İlem eyyühel aziz, zihayatın vücuduna terettüp eden semereler yalnız kendisine, menfaatına, bekasına, kemaline mahsus değildir.
Neticeler. O belli bir şey de işte anlamak istemiyoruz nefis yani. Şimdi şu el var ya, şu el.
Evet.
İşte bu el kendi için değil de belli yani. Nedir?
Evet.
Bu el kendisi için değil de. Ne için bu? Kalem tutmak için, işte kaşık tutmak için, çekiç tutmak için, neyse. Başka bir iş için bu el yani. Öyle değil mi? İşte bu göz kendi için değil de belli yani. Yani kendi yolunu görmek için değil bu göz. Öyle mi? E ne için? Ruha bir pencere oluyor, bize yol göstermek için. Güneş kendi için değil de güneşe lazım değil, ışığı, harareti, cazibesi lazım mı kendine? Değil ha. Ne güzel. Şimdi bu anda baktık mı kainat hiçbir şey kendi için değil. Ha. Ama o eşya bu hizmet yaparken Cenab-ı Hak ona bir ücret veriyor. Başka mesele de. Okuyayım şimdi. Ha.
Evet.
Ha. Biraz da canlılarda bu çok çok önemli. Ha.
Ancak o semerelerden bir hisse kendisine aittir.
Hı.
Baki kalan kısmı azamı Halik'a racidir.
Ha. Tabii şimdi mesela, değil mi? Öküz mesela, at, atın efendim söyleyeyim o hali kendisi için değil de. Değil mi? Bitti ya. O, o güç kuvvet ne için verilmiş ona? İnsan hizmet etsin diye, insan ona binsin diye, öyle değil mi? Ha. Bir ağacın meyvesi kendine lazım değil. Niye verilmiş o özellik ona? İnsana tablacılık etsin diye.
Bu, bu bir cihet yani. Eşyanın üç ciheti var diyor Üstad. Burada açıklayacak mı? Birisi kendine bakar. Bu, bu yüzde bir diyor yani. Bir cihet. İkisi Esma-i İlahi'ye bakar. Allah'ın isimlerine aynı olur. Onun sanatını gösterir, meharetini gösterir. Değil mi? İkinci cihet. Üçüncü cihet ahirete bakar. Ahirete bir tarladır kainat. Yani ahiret meyvesi veriyor dünya. Ahiret meyvesi veriyor. Kendisi, kainat ahiret oluyor. İnsan da ehli cennet oluyor inşallah. Eğer alamazsa ehli cehennem oluyor. Evet, üç ciheti var eşyanın. Ha.
Ne?
Sadece bir cihet değil, kendine bakan cihet değil.
Baki kalan kısmı azamı Halika racidir.
Hı.
Zihayata ait uzun bir zaman sonra husule gelir.
Hı.
Halika raci kısmı ise bir anda husule gelir.
Şimdi bir çekirdekte Cenab-ı Hak değil mi? Bir ağacın bütün planını koyuyor oraya. Değil mi? O muazzam bir sanat eseridir. O iş bitmiştir yani. Heh. Ama onun ağaç olması çok zaman ister. Bize meyve vermesi çok zaman ister. Allah bakan ciheti o çekirdek yaratıldı mı? O, o tamamdır yani. Tabii bitti. Ya. Evet.
Mesela o zihayat Esma-i Hüsna'nın tecelliyatına mazhariyetle Halık'ı evsaf-ı kemaliye ile tavsif
Hı. Allah'ın kemal sıfatlarını gösterir.
ve lisan-ı haliyle hamd etmiş oluyor.
Hı. Peki.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.